Sevgili kardeşlerim, şefaati inkar edenlerin sözde delillerine cevap vermeye devam ediyoruz. Cevap vereceğimiz 9. delilleri şöyle. Onlar diyorlar ki Bakara suresi 254. ayette şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! İçinde alışverişin, dostluğun ve şefaatin olmadığı gün gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden infak ediniz. Kafirler zalimlerin ta kendileridir. Bu ayet o gün şefaatin olmadığını açıkça beyan etmektedir. Ayetin manası son derece açıktır. Ayetin sözü üzerine söz söylemeye gerek de yoktur. Eğer şefaat hak olsaydı ayette şefaatin olmadığından bahsedilmezdi. İşte onlar böyle diyorlar. Onlara göre ayetteki o gün şefaat yoktur ifadesi şefaatin yokluğuna delilmiş. Şimdi biz onlara bir şey sormak istiyoruz. Ayette şefaatle birlikte o gün dostluğun da olmadığından bahsedilmiştir. Ayetin Arapçası şöyledir. Yevmun la bey'un fihi ve la hulle. Kendisinde alışverişin ve dostluğun olmadığı gün. Bakın ayette açıkça la hulle, dostluk yoktur buyurulmuş. Şimdi bu ayeti okuyan birisi dese ki vallahi o gün hiçbir dostluk yoktur, delilim de bu ayettir. Eğer böyle derse Kur'an'a iftira atmış olur. Zira Zuhruf suresi 67. ayette el ehillahu yevme izin bazuhum li ba'zin aduvvun illel muttaqin. O gün dostlar birbirlerinin düşmanıdırlar. Ancak muttakiler müstesna buyurulmuştur. Bu ayetten anlıyoruz ki muttakiler o gün dost olacaklardır. Bakın Bakara 254'ü bilip Zuhruf 67'yi bilmeyen hata yapar. Bakara suresindeki o gün dostluk yoktur ifadesini bütün insanlar hakkında zanneder ve böyle hüküm verdiğinde de muttakilerin o gün dost olduğunu bildiren Zuhruf 67'yi inkar etmiş olur.
Peki bu iki ayeti nasıl cem edeceğiz? Şöyle. Bakara 254'te geçen o gün dostluk yoktur ayetinin hükmü bütün insanlar için geçerli değildir. Bu ifadeyle kafirler, müşrikler ve Allah'ın gazabını celbeden kimseler kastedilmiştir. Muttakiler bu zümrenin dışındadır. Ancak bu istisna bu ayette yapılmayıp Zuhruf 67'de yapılmıştır. Demek ki bir ayet üstüne hüküm bina ederken diğer ayetleri göz önüne almak gerekir. Yoksa yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder sözü gerçek olur. Aynen bunun gibi ayette geçen o gün şefaat yoktur beyanı Müslümanlar hakkında olmayıp kafirler hakkındadır. Delilimiz de ayetin son kısmıdır. Ayetin sonunda kafirler zalimlerin ta kendileridir buyurulmuştur. Fahrettin Razi Hazretleri ayetin bu kısmı hakkında şöyle der. O gün ne dostluk ne de şefaat vardır ifadesi kıyamet gününde mutlak olarak dostluğun ve şefaatin bulunmadığı zannını verir. Bu sebeple Allah-u Teala bu yokluğun kafirlere mahsus olduğuna delalet etsin diye bu sözün hemen peşine kafirler zalimlerin ta kendileridir buyurmuştur. İşte bu beyan öncesinin kafirler hakkında olup günahkar müminler hakkında olmadığını ispat etmektedir. Neticede kafirler için bir dostluk ve şefaat yoktur. Müminler içinse dostluk ve şefaat vardır. Bakın, Kur'an ayetlerini kim hakkında indiğini bilmeden tefsir etmek büyük bir hatadır. Önce ayetlerin iniş sebebi bilinmeli ve ayetler buna göre izah edilmelidir. Bu yapılmadığı takdirde bu ayette olduğu gibi yanlış anlamalar ortaya çıkacaktır. Bu ayet kafir olarak ölenlere şefaat edilmesinin mümkün olmadığını bildirmek içindir. Onlar arasında dostluk da yoktur. Mesela Hazreti Nuh kafir olarak ölen oğluna, Hazreti Lut kafir olarak ölen eşine ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kafir olarak ölen amcalarına şefaat edemeyeceklerdir.
Demek ayetteki o gün dostluk ve şefaat yoktur ifadesiyle kafirler kastedilmiştir ve bu ayetin Müslüman olarak ölenlerle hiçbir alakası yoktur. Peki ayet-i kerimeyi niye bu şekilde anlamak zorundayız? Birinci sebebi şu. Ayetin sonundaki kafirler zalimlerin ta kendileridir beyanıdır. Bu beyandan ayetin kafirler hakkında olduğu anlaşılır. Bu ilave olmasaydı dahi ayetin kafirler hakkında olduğunu şuradan anlardık. Bir tarafta şefaatin olmadığını bildiren bu ayet, diğer taraftaysa şefaatin olduğunu bildiren ayet ve hadisler. Şefaatin hem olması hem de olmaması mümkün değildir. Bir şey ya vardır ya yoktur. İki zıttı cem etmek muhaldir. Eğer şefaati inkar ederseniz, şefaatin olduğunu bildiren ayet ve hadisleri ne yapacaksınız? Bizim işimiz kolay. Şöyle ki, delil olarak gösterdiğiniz o gün dostluk ve şefaat yoktur ayet hakkında deriz ki, bu ayette haklarında şefaatin kabul edilmeyeceği bildirilen kişiler kafirler, müşrikler ve Allah'ın şefaat edilmesine izin vermediği günahkar müminlerdir. Allah'ın izin verdikleri bu ayetin kapsamı dışındadır. Bakın biz birbirine zıt gibi görünen ayetleri kolayca cem ettik. Bir daha soruyla açalım. Kime şefaat edilir? Allah'ın izin verdiklerine ve razı olduklarına. Şefaatin hak olduğunu bildiren ayetler bu zümreyi anlatmaktadır. Peki kime şefaat edilmez? Allah'ın izin vermediklerine ve razı olmadıklarına. Şefaatin olmadığını bildiren ayetlerde bu zümreyi anlatmaktadır. Bakın şefaatin olduğunu ve olmadığını bildiren ayetleri ne kadar güzel ve kolay cem ettik. Peki siz şefaat yoktur ayetiyle şefaatin varlığını bildiren ayet ve hadisleri nasıl cem edeceksiniz?
Hadi edin de görelim. Edemezsiniz. Sizin yaptığınız Kur'an'ın bir kısmına iman etmek, bir kısmını inkar etmektir. Bu halinizle efetu'minûne bi ba'dil kitab ve tekfurûne bi ba'z. Kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını inkar mı ediyorsunuz ayetine muhatap oluyorsunuz. Sevgili kardeşler, Kur'an'da şefaatin olmadığını beyan eden ayetler vardır. Ancak bu ayetler şu zümreler hakkındadır. 1. Kafirler ve müşrikler hakkındadır. Mesela Hazreti Nuh kafir olarak ölen oğluna, Hazreti Lut kafir olarak ölen eşine ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam kafir olarak ölen amcalarına şefaat edemeyeceklerdir. 2. Şefaat edilemeyecek ikinci zümre Allah'ın kendilerinden razı olmadığı ve şefaat edilmesine izin vermediği günahkar müminlerdir. Demek kişi mümin de olsa ona şefaat edilmesi Allah'ın iznine ve rızasına bağlıdır. 3. Bir de şunu ilave edelim. Şefaatin olmadığını beyan eden ayet ve hadislerin bir kısmı da zaman ve mekanla ilgilidir. Yani ahirette bazı zaman ve mekanlarda kimse kimseye şefaat edemeyecek ve kimse kimseyle ilgilenemeyecektir. Peygamberler dahil herkes kendi nefsinin derdine düşecektir. Netice olarak şefaati inkar edenlerin gösterdiği o gün dostluk ve şefaat yoktur ayeti kafirler hakkındadır. Bu ayetin hükmü Müslümanlara şamil olmaz. Sevgili kardeşlerim, herhalde meramımız anlaşılmıştır. Dersimizi burada noktalayalım ve şimdi şefaati inkar edenlerin 10. delillerini tahlil edelim.